Bu videonun içinde Roblox'un ne zaman açılacağını size söyledim. Eğer sizler de ne zaman açılacağını merak ediyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bu videonun içinde bir sürü bilgi var. Kaçırmayın. Arkadaşlar hazırsanız videomuza geçelim. Roblox'un ne zaman açılacağını öğrenmek isteyenler hemen bu videoyu izlesin. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomuzda ilk yorum atan arkadaş şu anda ekranda. Sizler de her videoda ekrana çıkmak istiyorsanız, videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız tek yapmanız gereken şey kanalıma abone olmak, videoları beğenmek ve bildirimlerin tümünü açmak. İlk yorum atan arkadaşlar Robux ödülü veriyorum ve her videonun başına koyuyorum. Sizler de ekrana çıkmak ve Robux kazanmak istiyorsanız bu dediğim şeyleri yapabilirsiniz. Hazırsanız Roblox'un ne zaman açılacağı hakkında size bilgileri vereyim ve Roblox'u artık oynayabileceksiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Sayın Mustafa Sarıgül açıklamalar yapmıştı. Bu açıklamalarda TikTok hesaplarında Roblox için sayılı gün kaldı, telefonları hazırlayın Roblox açılıyor demişti. Bazılarınız bunlara inanmamış fakat Mustafa Sarıgül arkadaşlar dün Ankara'daki mecliste açıklamasını yaptı ve Roblox hakkında bilgiyi zaten verdi. Hazırsanız o videoyu size dinlettireyim. Artık sizin de kafanızdaki sorular yok olsun.
Roblox çocukların mutluluğu, önlemi alalım, Roblox'u açalım, çocukların sosyal dünyasını karartmayalım, Roblox açılsın, çocukların yüzü gülsün.
Mecliste konuştuğu yerde bir sürü milletvekili vardı. Milletvekili, başkanlar, herkes oradaydı ve bu açıklamayı herkes duydu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mustafa Sarıgül Roblox'un açılması için elinden geleni zaten yapıyor. Ve arkadaşlar Roblox cumartesi pazar günleri arasında açılacağı şu an söyleniyor. Şu an arkadaşlar Türkiye Millet Meclisi Genel Kurulu hala Ankara'da devam ediyor. Konuşmalarını şu an devam ettiriyorlar. Mustafa Sarıgül de bu hafta arkadaşlar Roblox'un açılması için elinden geleni yapabileceğini söyledi. Yani bu hafta full Roblox açılması için uğraşacak. Arkadaşlar bu arada Mustafa Sarıgül TikTok yayınları da açıyor. Ben de o yayına katılacağım. Eğer Mustafa Sarıgül'e sormamı istediğiniz sorular varsa yorumlara yazın. Çünkü Mustafa Sarıgül bir dahaki yayın açtığında ben de o yayına gireceğim ve sizin merak ettiğiniz soruları ona soracağım. Ve arkadaşlar Roblox açılacak fakat bir diğer yenilik ise mesela hesabınız eğer on üç yaşından küçükse Roblox oynayabileceksiniz ama Roblox'taki bazı oyunlara giremeyeceksiniz. Örneğin arkadaşlar eğer Murder Mystery mesela örneğin Murder Mystery Brookhaven eğer oyun seçeneğini mesela on üç yaşından küçükler giremez yaparsa eğer hesabınız on üç yaşından küçükse maalesef Roblox'taki bazı oyunları oynayamayacaksınız. Diğer sorun ise arkadaşlar hesabınızın doğum tarihini falan değiştiremiyorsunuz. Bunun için kimlik bilgisi lazım. Eğer on üç yaşından kendiniz küçükseniz ve kimlik bilginizi zaten onaylarsanız on üç yaşından küçük olduğunuzu algıladığı için yine oyunları oynayamayacaksınız. O yüzden yeni hesap açmanızı tavsiye ederim ve yaşını büyük yapın hesaplarının. Benim videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada videonun içinde gizli kodu bulan ve yoruma yazan ilk on kişiye de yüz Robux atacağım. Haberiniz olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz bir dahaki videoda. Bay bay.